Kardeşlerim, D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Bazı C S G O Skins videolarının içine beş dolar değerinde kod saklayacağım. Videoların belirli kısmında olacak ve çok kısa görünecek. Hani videoyu detaylıca izlemeye çalışın. Geldin kodu bak burada görmüş olduğun yatırım yöntemlerinden gift card'ı seçip şuraya yazarsan alırsın beş dolar kodunu. Daha sonra takılırsın. Tabii ki de öncesinde şuraya gelip fero bir yazmayı da unutmuyoruz. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Şöyle yüz dolarlık bir yatırımımız oldu. Bunu katlamaya çalışacağız. Kardeşlerim siz de geldiniz, yatırım yapacaksınız. Geldim bak buraya yazıyorsun fero bir kodunu alıyorsun. yüzde on ekstra bonusunu. Hani yüz mü yatırdın oluyor sana yüz on. yirmi bin event puanı alıyorsun. Ve de bu muhabbetin iki günü var. Siz bu video, bir videoyu izlediğiniz zaman büyük ihtimalle bitebilir. Haberiniz olsun. O yüzden bunu anlatmayacağım bu videoda. Ve de kardeşlerim, kardeşlerim yeni bir tane giveaway'imiz vardı. Şu otuzluk. Totalde on tane bıçak var. Kanka total fiyat üç bin dolar. Harbi diyorum taşşaklı oldu. Hani otuz dolar yatırınca hepsini kazanma ihtimalim var. yirmi yatırınca dokuz tanesini, on yatırınca sekiz tanesini. Kanka beş yatırırsan işte ikiler beşler duru durup bakarsın zaten ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar kazanma şansın artıyor. otuza da katılan kardeşlerim bu şekilde. Buradan onlara selam olsun. Cansınız. Bu ikiliyi göstereyim. En son açtığım ikili. En son ikiliye de katılan kardeşlerim bu şekilde kendinizi görebilirsiniz. Bu kardeşlerim kazanmayı denemiş. Ancak kazanamamış. Bir sonraki yatırımda kazanma şansları daha yüksek. Bak kazanınca direkt şak diye karşınıza çıkıyor. Hop diye bir tane hediye kutusu çıkıyor. Oo kazandım falan filan oluyor yani. Öyle söyleyeyim. Hani çıkmadıysa kazanamamışsındır. Bir sonraki yatırımında kazanma şansın daha yüksek. Hani düzenli tek kodu kullanan adamın kazanma şansı daha yüksek oluyor. Haberiniz olsun. Ve de parayı bölmek de burada mantıklı olabiliyor. Örnek veriyorum yüz yatıracaksın. üç kere otuz yatır daha mantıklı. Öyle söyleyeyim. Kardeşlerim şimdi yüz onumuz var. Düz yüz yirmi diyelim. otuz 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 yapalım. Üçlü yapalım. Sarmazsa dörtlüye de geçeriz. Ben yüzde bir Cyrex'ten koyacağım iki dolar. üç tane koyayım. Şimdi hatta dur normalinden koyayım bir tane. Bir tane de boost'u koyalım. iki dört şeklinde. Daha sonra yüzde bir kill confirmed de koymak istiyorum ama gidebilir ya. Dur galeriden bir tane normalinden koyacağım. Ya da siktir et, galeriyi koyma. Gerek yok ona, parayı oraya bayılmayalım.
Spring yüzde üç Cyrex'ten de koyduk mu? Çünkü bu bakiye orta bakiye sayılır. Orta bakiyeyi değerlendirmek için birazcık benim arttırmam lazım. Çünkü ben burada düşük de seviyorum da hani yükseği daha çok seviyorum. Farm kasaları çünkü yüzde beşleri benim hoşuma gidenler yüzde beşler. Sık sık atıyor. yüzde birde kanka bir tane çekiyorsun. doksan dokuz ticket'ını harcıyorsun. Ama yüzde beşte doksan beş ticket'a da çekiyorsun. Mantık bu. Yani daha kolay çekebiliyorsun. Bir tane de Zara yakayım. Al işte. Gitti amına koyayım. Gitti sikti sikti sikti. Kanka bedel otuz zaten amına koyayım. Ben nasıl çekeceğim onu şimdi? Adam en kötü kırk beş çekecek totali. Benim şu kill confirmed'den çekemezsem batıyorum. Yarrak çekerim. Şuna bak oğlum, bunlar yüzde bir lan. yüzde bir bu kadar güzel miydi? Bana kill confirmed atarsan dünyanın en iyi kasasısın. Bak o kadar. Orospusun. Sigara götüne girsin. Bu kasaları da araya koydum şey için bak dedim. Adam kırk altı, otuz beş, ben dört. Hani F N Cyrex çekmem lazım. Diğer türlü olmuyor. Ya diğer türlü olmaz yani. Hop çekemedim. yüzde bir daha iyiymiş lan yüzde üçten. Bedel iyi ödedi ya. Bedel üç katı ödedi. Ben çekmediğim halde üç katı ödedi ha. Under girsem tatlı olabilirmiş. Ya Under'a zandır harbi tatlı olurmuş. Kanka yüzde beşler güzeldi ya. yüzde biri full açsam ortak falan filan. Sarar mı lan acaba? Arkadaşlarım geldim, bir arama geldi. Şöyle yüzde birlerden ortak mod yapacağım. Sonra da biraz yüzde beş koyacağım. Ya çünkü kırk. kırka dayasam ikiye bölsem ortak mod. Dörtlü hatta. Dörtlü yapalım garanti olsun. En azından çekelim. Ya umudum var. Yalan yok bu battle'dan. Deminki senaryoyu gördükten sonra bir umudum var. Yani. Çok değil başlamadık lan. Ben bu kadar kötü başlayacağımızı düşünmüyordum. Dedim herhalde bir iki tane atarak başlar. Tam at Cyrex at bir tane şimdi. E birader. E amına koyayım. Normal modda çekiyordu orospu çocukları. Bak sadece soruyorum ya. Normal modda kanka üç dört tane peş peşe atan kasa ortak modda neden böyle yatıştı? Sadece soruyorum. Bak demin bu da iki tane atmıştı. Neon Air'ler falan. Şimdi, şimdi bana bir tane atar kesin. Kill confirmed. Çünkü ortak mod ya, sadece ben çekeceğim. Ayret amına koyayım. Bir tane çekti on beşlik. Göt veren. E Battle bir sikim ödemedi.
Anasını sikim, kill confirmed sandım. Harbi hiçbir bok ödemedi. Bari sen at lan. yüzde beşsin amına koyayım. En azından sen at. Lütfen birader, lütfen. Bak para yok battle'da. Amına kodum eşeği. on dolar bile gelmeyecek. Senin şerefini sikeyim. Harbi şerefini sikeyim. Al amına koyayım. Şuna bak. Şuna bak ya, şuna bak. Şimdi yirmi beş. Kanka full koyacağım, tekli açacağım ya. Vallahi full koyacağım. on üç tane oluyor. on üç taneden ben bir tane vururum. Bir tane vurup başa döneriz. Başa döndükten sonra da bir ve bir all-in atacağım. bir ve bir all-in'i de düzgün kasa seçeriz, öyle atarız. Bir tane Cyrex istiyorum şimdi. İlk üç kasada bir tane Cyrex'im var benim. Çünkü Lavuk İsam'ı da çekecek. İlk üç kasada çekersem sonlara doğru birkaç tane daha çekerim. Hani küçük orta falan. Yarrak çekerim. on üç kasa. üçü gitti. Ya on üç kasada hiç aç, atmıyorsa zaten bir sikimin başı vardır kanka. Al. Bir. Paşaya bak, bir. Bir de minimal wear çekti. Paşa amına kodumun paşaları. Sizin ben götünüzü sikeyim. Al bana da kötüsü. Tamam lavuk. Bir tane de bana minimal wear at, bari bedalı kazanayım. Cyrex ama. Tamam. Bunun bile B S'sini vermiş ya. Utanmaz arlanmaz orospu. Bana Cyrex lütfen. Lütfen. Hadi bak adamlığını yap. Bana Cyrex'i ver. <laughs> Ananı sikim. Ben ne bok yiyeceğim? Tutulduk bir farmağımına koyayım sevdasına. Bu aralar güzel diye fazla açtım. Çünkü ben de kazanmak istiyorum amına koyayım. Ne yapayım yani? Ama olmadı ya bu sefer. Bu sefer tutmadı. Bu sefer harbi tutmadı. Ya yüzde bir o kadar da güzel değilmiş. Ya o kadar da sarmadı. Full Glock koysam boost'lu mod daha iyi. Al bak. Daha iyi olduğunu da kanıtlıyorum. Deminkinden daha çok ödeyecek. O da yirmi beşte. kırk beş falan ödedi galiba. Yok kırk beş değil, altmış. Bunun altmıştan daha fazla ödeyeceğini düşünüyorum. Yani göt de olabiliriz. Şansa kalmış. İşte o minimal wear'i kırk beş desek, bendeki on bir desek elli altı falan. Bu altmış öderse onu geçmiş oluyor işte. E küsuratlı. E kanka her zaman üçüncü sıradaki adamlar mı kazanacak?
Ben kazanacağım mı artık? on üç, sekiz, beş. Ödemedi daha. Bir tane şöyle bana Neon Air falan atması lazım kazanmam için ve ödemesi için. Aynen aynen kesin kazandım. Gördün mü? Gördün mü? Ananı sikim ortak mod açmışım lan. Allah senden razı olsun amına koyayım. Harbi ortak mod açmışım. <laughs> İlk defa bu kadar. Hadi yanlışlıkla kazandık. Yanlışlıkla kazandık. Abi kalanını da bundan koy ya. Amına koyayım yetmiyor ki bu da. on beş altmış. on sekiz altmış. üçe de yetmiyor ikilik. Al bir tane de yüzde birden. Ben nasıl ortak mod açtım ki amına koyayım? Elim nasıl çarptı lan oraya? Allah Allah. Bir hayır varmış işte. Belki de buradan şey çekeceğim. Max temi çekeceğim iki yüz beşlik. İki katı yapıp siktir olup gideceğiz. Hani şans. Ya on dolardan da yapıyorsak helal olsun. Bana bir tane şimdi atsın yeter, o da yeter. Ya en azından kanka bir tane StatTrak minimal bir falan filan. Senin bari player two ataydın amına koyayım. yüzde üç ha bu, yüzde bir değil. yüzde bir sonda. Çekemedim mi? Çektiğim şeyi sikeyim. on biri ne yapayım ben? Götüme mi sokayım? Var bir tane de Cyrex ver bana. Tamam en azından Battle'ın parasını aldık. yirmi. yirmi. yirmiye ne yapayım? yirmiye bir şey yapılmaz. Zor yani. Ya şey comeback atmak zor. Ya şu yirmi üçünü sıçayım kanka, bir dur daha amına koyayım ya. Tam tutturacağım tutturamıyorum. Böyle ya böyle. Vallahi böyle. Bu battle'ı almam lazım artık ve şöyle bir seksen doksan cebe koymam lazım. Ama şunu öğrenmiş olduk. Yüzde birler falan genelde şey atıyor. Hani Cyrex atmıyor. Diğerlerini atıyor. Ya tabii fiyatına göre normal. Kasa bir doksan. bir doksan kasa sürekli iki yüz atarsa o zaman sıkıntı. Ama bu da yüzde beş amına koyayım. yüzde beş de hiç atmıyor. Sıfır attı lan. yirmiyi piç ettik. Bari sen atsan bir tane kill confirmed. Senin amına çakayım. Sıfır lira. <laughs> Kardeşlerim. Valla bu video sıfırladık. Yapacak bir şey yok. Videoda birazcık arama marama geldiği için kesilmeler olabilir. Hakkınızı helal edin. Ha, videoyu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.